1998 yılında Ankara'da Etimesgut'ta askerliğimi yaparken yazmış olduğum bir şarkı. Paralı askerlik yapmadığım için cep telefonu yoktu tabii ki bizim zamanımızda, bizim dönemimizde. Hayır, alkışlamayın, alkışlamayın. Ben paralı askerliğe hani karşı değilim. Benim o sene yaşım tutuyordu, param yoktu, anasını satayım. Ne güzel olurdu. Ben de yapabilirdim vallahi, ne yalan söyleyeyim. Neyse, 17. gün ilk defa ankesörlü telefonda sıra geldi. Doğal olarak hayatımdaki en önemli 3 tane insanı, annem, babamı ve kız kardeşimi aradım. Bana kardeş deyin, abi deyin, arkadaş deyin, dost deyin, ne derseniz deyin. Ufak bir Hakan Altun tavsiyesidir. Ufak bir Hakan Altun ricasıdır. Hepimizin hayatında kankalar, kankiler, dostlar, arkadaşlar vardır. Hepimizin hayatında vardır. Yok diyen yalan söyler. Onlar gün olur, arkasına bakmadan çekip giderler. Ama baki olan her zaman ailemizdir. Bana soracak olursanız dünyada her şeyi unutun ama ailenizi unutmayın arkadaşlar. Çünkü onlar en büyük destektir hayatta. Ailemle konuştuktan sonra o sıralar sevdalı olduğumu düşündüğüm hanımefendiyi Ankara'nın 0302 alan koduyla cep telefonunu aradım. Kimse içinden gıybet yapmasın, sene 1998'di, meşhur değildim. Hanımefendiyi aradıktan sonra ve zil çaldıktan sonra merhaba, nasılsın canım dedim. Bana şöyle bir cevap verdi arkadaşlar. Şu an müsait değilim, beni sonra arar mısın dedi. Ulan kavgada söylenmez bu laf be. Hayatımda en değer verdiğim maneviyatlardan bir tanesidir. Ağzından çıkan sözdür. Çünkü nurlar içinde yatsın, rahmetli babam bir gün bana şöyle bir şey söylemişti. Ağzından çıkan sözü yerine getirmezsen dünyanın en namert adamı olarak anılırsın. Eğer ağzından çıkacak sözü yerine getirmeyeceksen o yavşak ağzını kapatmalısın derdi babam bana her zaman. Söz önemlidir. O hayırsız çıktı, yalancı çıktı, vefasız çıktı diye. Hayat felsefemizde kulun cezasını kul vermez, onu yaradana havale ettik. Ondan sonra da şöyle bir şarkı yazdık. Ağlamak yok yüreğim, ne acılar yaşadık biz seninle. Haykırmak, yalvarmak, bu acıya da katlanırız seninle.
Bir anda bırakıp gitti. Ardına bakmadan terk etti. Hain bir pusuda vurdu ikimizi, yalnızlığımıza hapsetti. Bu gönül oyununu beceremedi, seninle bizi yaktı, kahretti.
Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz seninle. Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız seninle. Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz seninle. Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız seninle.